Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, İl Jandarma Komutanı Mücahit Avkıran ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül yıkılan binalardaki çalışmaları yerinde inceledi.
Şanlıurfa'da meydana gelen depremin ardından kentte birçok noktada binalar çöktü. Çöken binaların altında kalan onlarca kişi hayatını kaybetti. Deprem sonrası kentte ekipler arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, İl Jandarma Komutanı Mücahit Avkıran ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de deprem sonrası yıkılan binalardaki çalışmaları yerinde inceledi. Vali Ayhan yapılan çalışmalar hakkında son bilgileri aldı.